Spike A'da düştü.
Su gibi akar saniyeler, benim kafamda dönüyorsun sadece sen. Seni dün dört duvarda katil eden döner arkasını ve seni takip eder. Bir gün beni vurabileceğini tahmin ederdim ama dedim ki yok daha neler. Çocuk bana bir şey olmaz deme, annen gözyaşı dökerse çok fark eder. Rüzgar gibi seneler çok değiştim, İstemeden olsa da pislikleştim. Gide gele kalbimden hissizleştin, başkaydın ama sen herkesleştin. Ne yaptıysam olmadı, neyse geçtim, edindik tecrübe, neyse gençtim. Beni senden iten bir şey vardı ama ben yine de seni bir savaşın içindeydim. Kimin kazandığını sorma, o savaştan çıktım. Nasıl olduğumu sorma, belki de vuran sendin ama fark etmez daha. Kurtuldum derken kayboldum günahlarımla.
Bir savaşın içindeydim, kimin kazandığını sorma. O savaştan çıktım, nasıl olduğumu sorma. Belki de vuran sendin ama fark etmez daha. Kurtuldum derken kayboldum günahlarımla.
Bazen deliriyor gibi hissediyorum, bu yaralı kardeşini yerde görmek gibi.
Bazen nefes almak istemiyorum, değilim sizin gibi çok heyecanlı biri.
Beni soranlara seni gösteriyorum, beni benden alıp gittiğinden beri.
Nasıl gittiysen geri dön geri, nasıl geçer bu zaman söylesin biri.
Sorarlar neden değiştin onlar, değişti tüm suratlar. Yazılmış kader onla neden? Toplar memurlar boş kovanlar, akrep eşel kovanlar. Sorarlar katili mi o sen?
Biraz susun, susun bir.